Merhabalar değerli futbol severler. Futbol Mühendisi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere ben biliyorsunuz genel maç yorumlarından itibaren başlıyordum değerli futbol severler. Genellikle maçlardan oynandıktan sonra maç yorumlarını ve maçlarla ilgili genel analizler ve derin yorumlar katıyordum biliyorsunuz kendi yorumlarıma. Ve siz değerli futbol severler de belki bu yorumlar hakkında daha farklı bilgiler, daha farklı sunumlar görebilmek için şimdi biraz içeriğimi de değiştirmeye karar verdim. Yani yine değerli futbol severler futbol kanalımda futbol yorumları olacak fakat bu hafta biliyorsunuz artık ligin de bitmesine artık bir hafta kaldığı için bundan itibaren bazı yayınlarımda da transfer haberlerini yapmak istiyorum. Transferlerle ilgili konular hakkında konuşmak istiyorum. Yine arda kalan zamanlarda tabii bildiğiniz gibi bir hafta kaldığı için son haftada da biliyorsunuz maç yorumlarına yine devam edeceğim. Ondan sonraki haftalarda da yine bildiğiniz gibi transfer haberleri, gündem hakkındaki, tüm takımlar hakkındaki gündem, genel yorumlar ve böyle böyle yine değerli futbol severler kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi öncelikle transfer haberlerinden başlamak isterken şöyle söyleyeyim. Trabzonspor'un mesela ben bir ilk önce genel durumundan bahsedeyim. Şimdi Trabzonspor bildiğim üzere bu sene ligin mutlak hakimi ve şampiyonu şeklinde bitirdi. Yani oynadığı oyun, verdiği muazzam tat ve oyuncular arasındaki müthiş uyum koordinasyonu üst seviyedeydi. Bunda tabii ki de bildiğiniz üzere Ahmet Ağaoğlu, Başkan Ahmet Ağaoğlu'nun 2018 yılında vermiş olduğu söze de dayanıyor değerli futbol severler. Yani ben dedi yavaş yavaş sistemi oturtup, sistemimi kurup ondan sonra ligin inşallah Türkiye Ligi'ni de bir gün mutlaka kazanacağım şeklinde biliyorsunuz demeçler vermişti. Ve gerçekten de başkan verdiği demecin de hakkını verdi diye düşünüyorum. Galip geldi bu konu hakkında başkanın verdiği sözde. Gerçekten tam takıma uydu diyebiliriz. Bu sene tabii ki Trabzonspor'un en önemli özelliği neydi diye sorarsanız şimdi Trabzonspor bildiğimiz üzere taraftarı şehir büyük bir bütünleşme hakim şehirde biliyorsunuz. Yani Trabzonspor tam bir futbol kenti. Ve bu futbol kentinin vermiş olduğu gayretle itici güçle taraftarlar oyunculara da büyük bir şevk aşıladı. Ve bu şevkin sonunda da Trabzonspor galip gelmesini, maçları kazanmasını bildi. Ya dediğim gibi Trabzonspor bu sene yapmış olduğu başta yaz ayında yapmış olduğu transferler mesela sağ bek Bruno Peres olsun. Ondan sonra yapmış olduğu oyuncu kadrosu mesela baktığımızda Hamşi'yi olsun, mesela sezon başında görmüş olduğunuz üzere Gervinho'su olsun, Cornelius olsun tam takıma uyum anlamında oturdu diyebiliriz. Bunlarda da tabii yaşlı ve tecrübeli futbolcular gençlerle de harmanlanınca gerçekten değerli futbol severler bir birikim oluşuyor ve bu birikim gerçekten hem oyuncuların motivasyonunu üst düzeyde çıkartıyor hem de yapmış olduğu transferlerle uyum koordinasyonları açısından Trabzonspor'un büyük bir camia olduğunu bir kez daha gösterip şampiyon olmasını da temel etkendi diye düşünüyorum. Ya tabii ki de şimdi eksik bölgeler yok mu? Var. Yani bu eksik bölgeleri nasıl halledeceksiniz? Nasıl düzenleyeceksiniz? Bunlar tabii ki de büyük bir soru işareti ama ben Trabzonspor'un scout ekibinin ve gerçekten başkanla yönetim kurulundaki üyelerin ve teknik direktörü o kadar uyum var ki takımda. Yani o kadar çok bir birliktelik, bütünlük hakim ki yani Trabzonspor bu sorunu da yapmış olduğu güzel transferler neticesinde iyi bir sistemle belirleyecektir diye düşünüyorum. Şimdi Trabzonspor'un eksik bölgesi nedir diye sorarsanız öncelikle baktığımızda şimdi eğer kaleci mevkisinden itibaren söylemek isterim. Şimdi kaleci Uğurcan bu sene Türkiye Ligi'nin en flash oyuncusuydu diyoruz. Yani hele ki yapmış olduğu yan toplardaki başarılı kuvvetleri, zaman zaman birebirlerdeki kurtarışları, gerçekten takımını ayakta tutması Trabzonspor'un bu sene şampiyonluğundaki direkt birinci itici güçtü diye düşünüyorum. Şimdi tabii ki eğer kaleci Uğurcan satılırsa ve satıldığı andan itibaren yedek kaleci olan, diğer yedek kaleci olan Erce ile devam edilecekse Trabzonspor belki bir anlamda hani yerli genç ve gelecek vadeden kalecilere güveniyor ama yani tek Erce hem ligi hem Avrupa'yı hem de Türkiye Kupası'nı mesela mutlak bir surette götürebilecek mi? Bunu mesela hepimiz merakla bekliyoruz. Yani bu bakımdan belki de bir kaleye, yani iyi bir kaleci şart diye düşünüyorum. Yani tek belki Erce ile bu süreç uzayabilir mi? Tabii ki de Erce eğer gerçekten çok Uğurcan'dan da daha üst düzey bir performans sergilerse tabii ki de çok başarılı olacaktır. Ama yani tek bir kaleci yani hem 3 kulvarda sizi hedefe götürebilecek mi? Burada bir soru işareti hakim benim kafamda. Bu bakımdan ben bir kaleci transferi de olması gerektiğini düşünenlerdenim. Kesinlikle ve kesinlikle sağ bek mesela mevkisine gelecek olursak Bruno Peres bu sene yeri geldiğinde gerçekten olumlu anlamda gerçekten çok katkı sağladı. Ama sakatlandıktan sonraki süreçte istikrar anlamda yeterli verimi sağlayamadı. Bu bakımdan sağ bek mevkisine de kesinlikle ve kesinlikle Bruno Peres ve Bruno Peres'e alternatif olabilecek iyi bir sağ bek lazım. Bu yerli de olur, yabancı da olur. Mesela gündemden takip ettiğimizde değerli futbol severler hepimiz biliyoruz. Kayseri Sporlu Onur Bulut diyorlar mesela. Gerçekten yerli rotasyonunda biliyorsunuz eğer seneye 7+4 kuralı devam edecekse Kayseri Sporlu Onur Bulut gerçekten bu bakımdan Trabzonspor'un hani ideal bir sağ beki olabilir. Ama ben mesela şimdi şöyle söyleyeyim. Bruno Peres ayarında mı yoksa Bruno Peres'e alternatif olabilecek bir sağ bek mi arıyor Trabzonspor? Burada bir sıkıntı hakim ama ben büyük bir ihtimalle Bruno Peres'in de gelecek sezon devam edecek sakatlığından ötürü iyi ve kariyerli bir sağ bekle doldurması gerektiğini düşünüyorum Trabzonspor'un. Bu mevkide tabii ki de bakalım neler olacak baktığımızda. Şimdi defansa yönelecek olursak baktığımızda şimdi Edgar Lee ve Edgar Lee sakatlanmadan önce gerçekten tam anlamıyla Trabzonspor'un aradığı bir stoper özelliğini göstermişti. Bu bakımdan Trabzonspor'un burada Edgar Lee sakatlandıktan sonraki süreçte gerçekten stoper anlamında büyük bir zafiyet yaşadı. Burada bazen ki maçlarda baktığımızda Denswil'i sol bek orijinli bir oyuncunun stoperde oynayışı, Denswil ile Vitor Hugo'nun beraber uyumu gerçekten başarıydı, hikayesiydi. Başarılılık öyküsüydü. Gerçekten Edgar Lee sakatlandıktan sonra Vitor Hugo gerçekten çok açığı kapattı Trabzonspor'da. Yeri geldi mesela genç gelecek vadeden stoper olan Ahmetcan, Abdullah Avcı'nın gözünde gerçekten bu sene 19 yaşında olmasının da avantajıyla gerçekten büyük bir patlama yaptı defansif anlamda. Bu bakımdan da Abdullah Avcı'nın elini güçlendirdi. Yani baktığımda Vitor Hugo zaten bu takımın temel direği. Vitor Hugo'nun yanında eğer gelecek sene bildiğimiz üzere yabancı sınırı da devam edecekse ve tabii ki de Şampiyonlar Ligi var biliyorsunuz. Trabzonspor'un ben playoff'lardan turlayıp direkt gruplara kalacağı düşüncesi hakim. Yani iyi bir kurayla da iyi bir avantajlı kurada çekerse Trabzonspor çok olumlu anlamda çok şeyi başaracaktır. Bu bakımdan Edgar Lee kalacaktır diye düşünüyorum. Edgar Lee, Vitor Hugo belki savunma anlamında yine bir sıkıntı yaşamayacaklar. Ama yedekleri mesela Denswil ile Ahmetcan olursa gerçekten 4 stoperiniz olacak. Belki tamam bu sene lig açısından bu 4 stoper her şeyi hamle yaptı, etti, mücadele etti, özelliğini gösterdi ve şampiyonluğun katkı sağlanmasında büyük bir pay sahibiydi. Ama yetmez diye düşünüyorum. Bir tane kariyerli, yabancı ve iyi bir stoper şart diye düşünüyorum. Bu bakımdan Trabzonspor bu açığı güzel bir şekilde donatıp düzenleyecektir diye düşünüyorum. Sol beke baktığımızda tekrardan ayrı ayrı mevkileri incelediğimizde sol bek mevkisinde mesela Trabzonspor'un gerçekten bu sene büyük bir kanayan yarasıydı bu mevki. Yani baktığımızda ne Trondsen ne İsmail Köybaşı, ya yeni alınan hadi Puas, Polonyalı Puas belki idare etti şampiyonluk yürüyüşünde ama Trabzonspor'un gerçekten iyi bir kariyerli hem de iyi bir sol beke ihtiyacı var. Mesela gündemde baktığımızda hepimiz biliyoruz Marcelo gündemi geliyor. Şimdi bu aralar Guirassy Konan, fil dişili sol bek. Gerçekten bunlar üst düzey, gerçekten iyi bir kaliteli bir sol bekler. Dediğim gibi Konan'ı alırsanız daha farklı bir oyun yapısına bürünüp mesela ortalarla içeriye giren bir anlayış. Marcelo'yu alırsanız zaten üst düzey bir sol bek. Biliyoruz hepimiz Real Madrid'den de. Tabii ki de eski verimi, eski performans gücünü gösterebilecek mi gerçekten? Yani Marcelo ise bunu yapabilir diye düşüncesi hakim zaten. Marcelo'nun zaten Real Madrid'de o kadar sene oynaması da yani gerçekten büyük bir oyuncu olduğunun ispatıdır. Trabzonspor'a eğer gelirse Marcelo gerçekten sol bek anlamında büyük bir devrim yaratır diye düşünüyorum.
Bu bakımdan ya kesinlikle ve kesinlikle sol beke kariyerli bir oyuncu şart. Bu yerli olur, yabancı olur. Hadi yerliden çok fazla Türkiye Ligi'nde bildiğimiz iyi bir bu sene verim anlamında gösteren Kasımpaşalı Eren Elmalı. Mesela Trabzonspor'un da yerli rotasyonu açısından da iyi bir sol bek olabilir diye düşünüyorum. Şimdi orta sahaya baktığımızda gerçekten orta saha Ziraat Türkiye Kupası maçında ben mesela izlediğimde Trabzonspor'un Kayserispor yani çok rahat bir şekilde orta sahaya geçti. Bu bakımdan mesela Türkiye Kupası'nın kaybedilmesinde Trabzonspor'da en büyük sıkıntı orta sahanın pasifize oluşuydu. Yani çok zayıf kalışıydı. Yani yeterli maçlarda, hele ki bazı maçlarda Trabzonspor orta alanda çok fazla büyük bir zafiyet yaşıyor. Bundaki en büyük temel nedir diye sorarsanız Hamşik'in mesela sakatlıktan uzun bir müddet sonra çıkıp yeni yeni yavaş yavaş formuna kavuşması. İkinci bir durum ise Bakasetas, şimdi Abdullah Hoca şöyle bir kanıya varsaydı artık. Artık Bakasetas'ı büyük bir ihtimal 8 numarada değerlendiriyor. Yani Bakasetas'ın 10 numara mevkiindeki veriminden ziyade 8 numaradaki büyük oyuncu olma özelliğindeki, hani şöyle söyleyeyim, hem hücuma katkı açısından olsun hem savunmaya katkı açısından olsun Bakasetas'ı 8'deki veriminden daha çok elde edebileceğini, daha fazla verim elde edebileceğini düşünüyor. Ama Bakasetas şimdi büyük bir sıkıntı. 8 numarada hadi hücuma katkı özelliğine bir şey demiyorum. Bazı maçlarda iyi oynuyor ama savunma anlamında büyük bir zafiyet yaşıyor. Şimdi 8 numaradaki eğer bir oyuncudan Abdullah Hoca da zaten bildiğimiz üzere bazı maçlarda çift 8 oynuyor. 2-8 numara oynuyor. Bu sefer zaten bazı sıkıntılı, zorlu rakiplerde Trabzonspor'un orta sahası kolay kolay geçiliyor. Bu bakımdan Trabzonspor'un bu mevkide büyük bir sorun teşkil ediyor bazı maçlarda. Bunu Trabzonspor'un düzenlemesi gerek. Tabii ki de ben Siopis'e hayranım. Gerçekten Siopis bu sene lakabını da vermiş olduğu, ciğersiz lakabını da vermiş olduğu her yere koşması, mücadele etmesi açısından Trabzonspor'un bu seneki şampiyonluğundaki bir diğer temel taşıydı diye düşünüyorum. Ya bu bakımdan baktığımda Siopis kesinlikle ve kesinlikle bu takımın kalmalı. Bu takımda iyi bir oyuncu olduğunun ispatıdır. Siopis kesinlikle kalacak. Hamşik zaten bir yılda kalma ihtimali var. Dediğim gibi Dorukhan, hele ki bu sene Dorukhan her şeyi yaptı. Gerçekten Beşiktaş'ta yedek kaldıktan sonraki süreçteki mesela bildiğimiz üzere orada da joker görevini yerine getiriyordu. Yedek joker oyuncu. Ama mesela Beşiktaş'taki vermiş olduğu son dönemdeki Sergen Yalçın'ın şampiyonluk olmuş vermiş olduğu dönemdeki serüveninde mesela ki Dorukhan mı bu Dorukhan mı dersiniz, gerçekten bu sene patlamış olan büyük itici güçle şampiyonluğu getirmiş olan ben Dorukhan'ı tercih ederim. Gerçekten her şeyi yaptı Trabzonspor'un hem ön libero mevkisinde hem sağ bekte hem sol bekte her yerde oynadı yani Dorukhan. Emeğinin hakkını, bileğinin gücünü her yerde gösterdi. Bu seneki en önemli oyuncu, bir diğer oyuncu Dorukhan Toköz'dür yani bana sorarsanız. Dediğim gibi Siopis kalacak, Dorukhan oynayacak. Hamşik ideal bir oyuncu. Ben Bakasetas'ın 8'deki rolünü değil de 10 numaradaki rolünü tercih ederim. Ve iyi bir Kariyerli bir orta saha oyuncusu daha lazım. Bu bakımdan mesela gündemdeki transfer haberlerine baktığımızda Axel Witsel. Mesela tam Axel Witsel'li oyun, Axel Witsel, Marek Hamšík'li oyun Trabzonspor'un gerçekten Şampiyonlar Ligi'ndeki seviye atlatmasındaki bir diğer temel neden olabilir. Eğer gerçekten Axel Witsel de Belçika milli takımındaki görevinin aynısını burada da gerçekleştirebilirse zaten Trabzonspor'un gerçekten seneki şampiyonluğunda da yine bir büyük bir itici güç olacaktır diye düşünüyorum. Kanata baktığımızda, kanattaki verim ve orijinallik özelliğine baktığımızda şimdi Visca'nın durumu gerçekten bu sene çok önemliydi. Visca tam bir Türkiye Ligi'ndeki sistem adamı. 11 sene Başakşehir'de kalmasının büyük bir avantajı var. Türkiye Ligi'ne uygun, alışkın olmasının da büyük bir özelliği var. Bu özelliğini kullanarak Visca Trabzonspor'u bu sene şampiyonluğunda bir diğer temel taşı olan şampiyonlukta yaşatmasının nedeniydi. Hele ki Galatasaray maçına yapmış olduğu kritik görevi, kritik golü gerçekten üst düzeydeydi. Şimdi Visca'nın yedeği kim olacak? Visca'nın yedeğinin de iyi bir kanat oyuncusu alınması gerektiğini düşünenlerdenim. Ya bu bakımdan baktığımda şimdi bazen Abdülkadir, bazen hani bazı oyuncuların girip görev alması iyi bir şey tabii ki de baktığımda ama Visca'nın mesela bu oyundaki özelliği kim, yedeği kim olacak? Mesela bu da büyük bir soru işareti. Buraya da bir belki yani ufaktan bir takviye yapılması gerektiğini düşünüyorum. Ha tabii ki de bildiğimiz üzere Gervinho mesela geri dönecek. Gervinho döndüğünde Visca ile eğer o bölgeyi kapatırsa sıkıntı yok. O zaman tamamdır diye düşünüyorum. Gervinho da Şampiyonlar Ligi'nde zaten Trabzonspor seviyesinde oynayınca daha da iyi olacaktır. 10 numarada dediğim gibi Bakasetas, Abdülkadir Ömür endeksli oynanıyor. Hadi burada mevkisel anlamda büyük bir sıkıntı yok. Bura gene büyük bir oyuncu potansiyeli olduğu için en azından idare eder diye düşünüyorum. Sol kanata baktığımda Nwakaeme ve Kouassi. Nwakaeme zaten bu sene çok iyiydi. Hiçbir şey denmez. Her şeyi yaptı. Bütün gereklilikleriyle Trabzonspor'un yapmış olduğu bu seneki tüm oyun planlarında Nwakaeme'nin büyük bir rolü var. Gerçekten Nwakaeme bu sene ligin altını üstünü getirdi. Her şeyi yaptı. Her mücadeleyi gösterdi. Birebirlerde çalımsal özelliğini kurguladı. Her şeyini gösterdi. Sağ, sol, yani orta, asist, gol sayısı her şey tamamdı yani Nwakaeme'de. Bunların her şeyini gösterdiğinde Trabzonspor'un en önemli bu kritik şampiyonluğunda birinci sıraya ben direkt Nwakaeme'yi, Uğurcan'ı direkt yazarım yani. Gerçekten bunlar Trabzonspor'un bu sene çağ atlatan bir performans gösterdiler. Yedeğe geldiğimde Kouassi yani yeni bir oyuncu. Hadi tam tam anlamıyla Türkiye Ligi'ne adaptasyon sorunu yaşamış olabilir ama gene o da yedek açısından ideal bir performans gösterebilir. Hadi Nwakaeme'nin iyi bir yedeği olabilir. Orada da ben bir sorun yaşayacağını düşünmüyorum.
Ta ki golcülük özelliğine geldiğimizde şimdi 4-2-3-1 dizilip Trabzonspor rakibi eğer baskı altına almak istiyorsa hadi Türkiye Ligi'nde Cornelius ve Djaniny'i idare edebilir. Ama Şampiyonlar Ligi düzeyinde oynayacaksanız, Şampiyonlar Ligi'nde eğer üst turlara hedefiniz varsa Cornelius, Djaniny ve iyi bir kariyerli de yabancı bir santrafor şart. Yani bu ne Koita olur. Yani bunlar Trabzonspor ayarında bence santraforlar değil diye düşünüyorum baktığımda. Yani Cornelius'un bu seneki ben oyununu çok beğendim. Baktığımda Djaniny'nin bu seneki performansı da gerçekten kritik anlardaki yedekten girip yapmış olduğu hem savunmaya yardım ki görevi de gerçekten üst düzeydeydi. Zaten Abdullah Avcı'nın gerçekten bu seneki Djaniny'ye yapmış olduğu yüksek performansı Trabzonspor'un katkı anlamında da büyük bir katkı vermesini sağladı. Hem de Djaniny'nin de moral bulmasını sağladı. Bu bakımdan Trabzonspor'un açısından iyi bir sonuçtu ama kariyerli yabancı bir santrafor da şart. Yani baktığımda Trabzonspor, Cornelius, Djaniny ve eğer bir yabancı iyi bir santrafor da alırsa gerçekten hem Türkiye Ligi'nde de rahatlık çekecek, hem Türkiye Kupası'nda da rahatlık çekecek, hem de Şampiyonlar Ligi açısından en azından bir yere kadar bir hedefler varsa, gitme çabası varsa bunlar da daha Trabzonspor'un çok olumlu anlamdaki gelişmeleri olacaktır diye düşünüyorum. Baktığımda yani Altay maçında mesela dediğim gibi Trabzonspor mesela küme düşen bir takıma karşı gerçekten golü nasıl attı diye sorarsa şimdi Serkan Asan mesela o maçta biliyorsunuz sağ bekte oynadı. Ama Trabzonspor mesela tabii ki de belki hadi rahatlık hani artık şampiyon olduğum bir zihniyetiyle daha rahat bir oyun oynadı ama dediğim gibi defolar çok çıktı bazı görünümlerde. Şimdi baktığımda Trabzonspor küme düşen Altay'a bile gerçekten bazı anlarda kritik anlamda sıkıntılar yaşadı. Oyuna hükmedemedi. Yani bu hükmetmeyi sorunu olursa zaten sıkıntı oluyor bizim liglerde. Çünkü rakip bu sefer iştahlı bir şekilde daha çok üstünüze geliyor. Bu bakımdan Trabzonspor'un bunlara düşünmesi gerektiğini düşünüyorum. Ya bunlar ideal, kafamdaki ideal transferler. Trabzonspor eğer bu kafamdaki ideal transferleri iyi oyuncularla donatırsa ve gerçekten başarılı sonuçlar alırsa çok şey başaracaktır Trabzonspor bu ideal hedeflerle. Dediğim gibi Şampiyonlar Ligi playoff turu var şimdi. Rakiplere baktığımız Olympiakos, Malmö. Yani bunlar hadi biraz daha hani seviye olarak biraz daha iyi bir takım olabilir ama ya tabii ki de kura şansı da çok büyük bir mühim bir şey. Ya baktığımda Maccabi Haifa olsun, hani bunlar daha rahat takımlar. Hani bildiğimiz üzere daha rahat, daha Karabağ, hani daha rahat, daha çıkabilecek, olumlu anlamda hani geçilebilecek bir rakip. Ama orada biraz tek zorlayacak belki bir Olympiakos olabilir. Belki de biraz Malmö olabilir. Ya Trabzonspor dediğim gibi iyi bir transfer yaparsa, kafasındaki seneye oynayacağı oyun planını üst düzey şekilde iyi oyuncularla donatırsa bence hem gene ligin büyük bir favorisidir. Hem de zaten Anadolu ihtilalini hem Trabzonspor bildiğiniz gibi başlattı. Bu seneki yapmış olduğu transferlerle lige de hem ambargo koydu. Yine dediğim gibi seneye yapacak olduğu iyi transferlerle hem iyi oyuncu kadrosuyla iyi de donatacaktır.
Ve hem ligi de gene domine edecektir. Şampiyonlar Ligi'nde de üst turlara da hani açısından belki grup seviyesinde hani ideal bir yukarıya çıkmak isteniliyorsa başarılı sonuçlarla da bu oyuncular Trabzonspor'un yürüyeceği yolda iyi bir adım olacaktır diye düşünüyorum değerli futbol severler. Değerli futbol severler, öncelikle şunu söyleyeyim, ben hepinize çok teşekkür ediyorum tekrardan beni desteklediğiniz için. Şimdi bildiğiniz üzere ben çok fazla da sizi sıkmadan şöyle söylemek isterim. Ben bildiğiniz üzere futbol yorumları yapan da bir futbol severim. Ayrıyetten futbolu çok sevdiğim için genelde bildiğiniz üzere futbol yorumlarından daha çok sizlere ön ayak olmuştum. Ya bu aralar dediğim gibi yine futbol yorumlarına son bir hafta kaldığı için yine devam edeceğiz. Ondan sonraki süreçte artık genelde ben transfer haberlerini yapma peşindeyim. Yani transferler, gündemdeki oyuncular ne olursa onlar üzerinde yorumlar yapacağım sizlere. İnşallah bu yorumlarla da 4 büyük takımı yorumluyorum bildiğiniz üzere. Fenerbahçe olsun, Galatasaray, Beşiktaş ve bildiğiniz üzere Trabzonspor. Yani 4 büyük takım üzerindeki ben transfer haberlerini her zaman açık bir sözlülükle yerine getiren bir insanım. Ayrıyetten bildiğiniz üzere ben çalışmak üzere olduğum için hem bir bilgisayar mühendisiyim hem de ayrıyetten Karadeniz'de Son Nokta Gazetesi spor yazarıyım. Yani yerel medyada da gerçekten yazmaktayım. Diyeceksiniz ki şimdi Trabzonspor'da yani Trabzon yerel medyasında yazdığınız için hani diğer takımları niye yorumluyorsunuz? Ama ben asla ayrım yapan bir insan değilim. Yani gerçekten dört büyük takıma da her yer veren, çok büyük bir çaba sarf eden bir insanım. Yani ben Fenerbahçe olmuş, Galatasaray olmuş, Beşiktaş olmuş benim için hiç fark etmez. Ben her şeyi detaylılıkla yorumlayan bir futbol severim. Bu bakımdan hani bir sıkıntı olmayacaktır hepinize. Ben elimden geldiği kadar bütün takımları yeterli düzeyde güzel anlatımlarla yorumlamak isterim. Ve her zaman da bu futbol konusunu çok sevdiğim için siz değerli futbol severlerin de katkıları benim için çok büyük bir teşkil edecektir. Bu bakımdan ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi altta açıklama kısmına da değerli futbol severler Karadeniz'de Son Nokta Gazetesi spor yazarı olduğum için oraya da link bırakacağım. Oradan da güncel konularla da benim yazılarımı takip edebilirsiniz. Yeterli düzeyde de yeterli miktarda da bakabilirsiniz. Her gün orada da yazılarım çıkmaktadır. İnternet sitesinde de ben zaten linki koyduğumda oraya takip butonunda bakabilirsiniz. Ayrıca Twitter hesabımı da koyarsam değerli futbol severler orada da takiplerinizi çok büyük bir şekilde beklerim. Ben hepinize inşallah elimden geldiği kadar da katkı sağlamak isterim. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum değerli futbol severler. Sözlerime son verirken inşallah beni beğeniyordursunuz. Katkılarınızı her zaman bekliyor olacağım. Tekrardan da söylüyorum. İnşallah daha da üst sıralarda olmamız için lütfen kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın diyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.